Bunun içinde herkesin kendi bulunduğu ilin dışında başka bir ilde mutlaka bir akrabası, bir arkadaşı vardır.
So we are
Yaklaşık 25.000 konut yıkılmıştı.
so almost on the left side, almost 25,000 home was wrecked.
Şu 1999 Marmara depremindeki Sakarya'daki görüntüler.
So this picture is from Sakarya and from that earthquake. As you can see, there's another picture.
Bakın.
You can see here AFAD.
Şurada. Bunu biz genişleterek afete hazır dünya projesi haline getirebiliriz.
So they want to.
Aile dediğimizde ne anlamalıyız, ne yapmalıyız onu anlatacağım. Bunlar da herkes gittiğinde bunu uygulayacak.
Okay, so what are we do? What basically working in a workplace, in a building basically.
Özellikle depremlere karşı bu işin %70'i oturduğumuz ya da çalıştığımız binalardır.
70% of this job actually is about your building, each of you.
Bunun içerisinde belli malzemeler var.
Yeah, there are some equipments inside.
Ama gittiklerinde eksik olanları da onlar tamamlayacaklar.
But when you go home, if there an earthquake will happen.
1, 2, 3, deprem!
Yeah, bravo.
Süper. Bravo. Evet.
Kışta gitme için.
On snow or water, it can works very well.
Artı paletleri var bunların. Kışın karda daha rahat gitmesi için.
Her alanda bu hareket edebiliyor, gidebiliyor. Su üstü arama yaptıracağız.
So we will have a search and rescue activity on Sapanca Lake with this boat. It's also well equipped, and also they have some protection clothes as well for the teams.
Aslında kullanabileceğiniz tüm ekipmanlar bu araçlar içerisinde mevcut. Bunu
Bir özetleyiver. Bunlar ağırdır ve bunlarla saatlerce çalışıyor bizim ekiplerimiz.
Right. You feel that they are very, very heavy, and the teams are working with them for hours.
Okey. Bunlar da sizin.
Nerede bunun fotoğrafı müdürüm?
Şurada kamyon.
It's basically like the same one, like the safety belt in your car. Immediately it starts to work.
So they can also do the climbing activity.
Problemle karşılaşırsa ortaya bir tane şok çıkacak. Aşağıya düşmüş olacak arkadaşım o kopmanın etkisiyle.
Evet bak. Hadi bakalım. Alkışlayalım değil mi? Gayet güzel gidiyor.
Hadi alkışlayın arkadaşımız ama.
Bunları enkazın muhtelif boşluklarından içeriye doğru hafif enkaza çok fazla girmeden, içerisine girmeden.
De gördünüz.
So you already saw all the equipment and the trucks and the cars and everything.
Şimdi arkadaşlarımız, yine çalışma arkadaşlarımız, az önce bahsettiğim uluslararası
Hit harsh place. Hit somewhere harsh.
And I need to. El equipo de rescate está aquí. ¿Me escucháis? Si me escucháis, hacedme un sonido. Si no, da tres golpes. El equipo de rescate está aquí. Si me escucháis, dame un sonido. Si no, da golpe.
Your voice so beautiful.
El equipo de rescate está aquí. Si me escucháis, hace ruido. Si no, da tres golpes.
Evet. Hasan Bey, arkadaşları toplayalım, bir toplu resim alıp bitiriyoruz.
Evet.
Bitti.
Hemen.
Yavaş yavaş, daha yavaş.
Adam boğuluyor.
He's drowning there.
Evet. Avrupa Sivil Koruma Programı'nın Türkiye ayağı AFAD'dadır. Bu çerçevede de biz değişik ülkelerle işbirliğini geliştirmek için Erasmus Programı çerçevesinde bunun alt başlığı olan gençlik değişimi adı altında bir proje yaptık. Sakarya AFAD İl Müdürlüğü olarak. Bu projemizi Ulusal Ajans'a sunduk. Ulusal Ajans tarafından değerlendirildi, incelendi, kabul gördü ve desteklendi. Dolayısıyla bunu uygulamak için 4 ülkede bu işte ilgilenen kuruluşlarla diyaloğa geçtik ve 4 ülkeden ilimize katılımcı getirdik. Bunlar İspanya, Romanya, Yunanistan ve Estonya. Her ülkeden 7'şer kişi olmak üzere 28 kişi, 5 kişi de Türkiye'den, toplam 35 kişiyi bu kapsamda Sakarya İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü olarak ilimize getirdik ve şu anda bulunduğunuz bu mekanda Arama Kurtarma Birlik Müdürlüğümüzde 8 gün misafir ediyoruz.
Activities. I have learned how to be prepared when there is an earthquake or a fire and how to save myself. And it is very important for me because I didn't know many things about it. And now I feel safe, how to protect my own self from the earthquake and what to do when there is a fire in our home and when there is fire maybe in a car. I want to say thank you to them because they're always here for us, like for everything. And the organization is amazing. And I have been to two projects so far, and here is my favorite. And I really love the project and Turkey. Turkey is like my favorite country.
I think it is. I really like it because I can learn new things and yes, we've learned about earthquakes, first aids, and how to give medical help when someone needs it.
Buradaki
And yesterday we went to Istanbul and it was really cool.
Katılımcı olarak katıldım. Avrupa Birliği'nin özellikle 21. yüzyıl küresel dünyasına daha yeşil, daha bilinçli ve daha teknolojik vurgusuyla desteklediği bu programlarda katıldığım için çok şanslıyım. Bu 8 günlük süreçte özellikle afet bilinci alanında ilk ve acil yardım gibi bir insanın temel olarak bir afet anında bilmesi gereken her şeyi tamamıyla hem teorik hem uygulama olarak öğrendiğim için açıkçası hem AFAD İl Müdürlüğü'ne hem AFAD Sakarya ve İçişleri Bakanlığımıza özellikle teşekkür ediyorum.